Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Değerli dostlar, Mektûbât-ı Es'ad-ı Erbilî adlı kitabımızın 130. mektubuyla birlikteyiz. Cenab-ı Hak birlikteliğimizi hakkımızda hayırlara vesile eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Mektuplaşma buluşmanın yarısıdır sözü ne kadar gerçekse de tam bir kavuşma gibi cana ve kalbe safa bahşeden bazı mektuplaşmalara da rastlanıyor. Bu cümleden olan bu defa ihsan buyurulmuş olan mektubunuzun müşahedesiyle haiz olduğum mutluluk nimetini ve nail olduğum iç ferahlık ve şeref devletini sözlerimle ifade edemeyeceğim gibi kalemimle de yazamam. Çünkü bu mutluluk Allah için sevmek kaynağından fışkıran Rabbani bir sevinç ve kim Allah için olursa pınarından parlayan nurani bir sevinçtir. İstediği kullarını madde ve cismaniyetin en aşağı derecesinden mana ve ruhaniyetin en yüksek derecesine yükselten Cenab-ı Hak, kalbinizi hikmet pınarı ve dilinizi hakikatin tercümanı buyursun. Nefse muhalefet için adım ve gayretlerinizi ve tarikattaki yükselmeye vesile olabilecek malumatınızı kat kat artırsın. Uhrevi mutluluğa hizmet için dünya servetinizi de artırsın. Amin. Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki Allah müminlerden nefislerini ve mallarını cennet karşılığında satın almıştır. Allahu Teala bizi ve sizi Efendimiz ve Önderimiz hürmetine muvaffak kılsın. Bundan 5-10 gün önce arz etmiş olduğum hastalık yazmaya bir nebze engel oluyorsa da çok iltifatınıza karşılık yerine getirmemi gereken hayır dualarına asla mani olamaz. Tesirinin artması ihtimaldir. Çünkü nefsin gurur, güç ve iktidarıyla yapılacak duaların kabul makamına yükseleceği şüphelidir. Ancak onun kırılmasına, zayıflayıp alçalmasına rastladıkça kabul ümitleri yükselir. Cenab-ı Allah nefsi emmaremizi daima zelil ve mağlup, kalp ve ruhumuzu ise kendi aşk ve muhabbetiyle galip ve sevinçli buyursun. Amin. Değerli dostlar, Esad Erbili Hazretleri bu mektubunda Allahu Teala'nın dilediği kimseyi yükselteceğini, dilediğini alçaltacağını izah ettiler. Bir maneviyat erinin nefsiyle değil, samimiyetle ve ruhunun kılavuzluğunda dua ederek duasının kabul edilmesini ümit etmesi gerektiğini izah ettiler. Ve birçok mektubunda olduğu gibi yine bu mektubunda da cümlelerini, sözlerini dua cümleleriyle sona erdirerek bu konuda da bize örnek oldular. Cenab-ı Hak Esad Erbili Hazretlerinin bu mektubunda dile getirdiği hakikatleri layık olduğu şekilde anlayabilmeyi ve bu hakikatlerle hayatımıza yön verebilmeyi hepimize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.